Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mayalı lavaş tarifiyle geldim. Hem kalın olarak hazırladım hem de ince olarak hazırladım. Dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabıma yarım paket yaş maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir bardak ılık su ekledikten sonra spatula yardımı ile karıştırıyorum. Mayanın tamamen eridiğinden emin olduktan sonra üzerine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Sıvı yağını ekledikten sonra biraz karıştırıyorum. Üzerine göz kararı olacak şekilde bir miktar un ekliyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığına yakın tuz ekliyorum. Tuzu ilk olarak unla karıştırdıktan sonra güzelce karıştırıyorum. Hamur yoğunlaşıncaya kadar elimdeki spatula ile karıştıracağım. Yoğunlaştıktan sonra elimdeki spatulayı çıkartacağım. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurum yoğunlaşmaya başladıktan sonra içerisindeki spatulayı çıkarttım. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzun oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Toplamda üç buçuk bardak un kullandım. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Sizler daha az veya daha çok kullanabilirsiniz. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız lavaşlarınız o kadar güzel olacaktır. Hamurumu yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masama biraz un serptikten sonra hamurumu masaya aldım. Masada üç dört dakika kadar hamurumu güzelce yoğuracağım. Bu arada eğer çok yumuşak hamuru e, toparlayamam derseniz bu aşamada hamur kartı kullanabilirsiniz. Hamur kartından destek alarak hamurunuzu yoğurursanız çok fazla un eklememiş olursunuz.
Hamurun kıvamını şöyle sizlere yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak bir hamur. Ele yapışan bir hamur. Hamuru toparladıktan sonra yoğurma kabına tekrardan alıyorum. Üzerini streçle kapattıktan sonra oda sıcaklığında bir saat kadar mayalandırıyorum. Mayalanma süresi odanızın sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Hamur iki katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Bu arada tabağın dibinde, e, toplanan zeytinyağını da bu şekilde üzerine sürdüm. Dilerseniz siz de sürebilirsiniz. Üzerini kapattım. Daha sonra kalınca bir sofra bezinin içerisine sararak hamurumun mayalanmasını bekliyorum. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Hemen sizlerle yakından paylaşayım. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Gerçekten dokusu mükemmel olmuş. Mayalı bir hamur olduğu için ilk başta hamurun havasını aldım. Tezgahıma biraz un serptikten sonra hamurumu tezgaha aldım. Yuvarlak bir forma getiriyorum. Daha sonra hamur kartı ile ortadan ikiye böldükten sonra on eşit parçaya bölüyorum. on tane beze hazırlıyorum. Beze hazırlamayı tavanızın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Eğer küçük bir tavada hazırlayacaksanız ona göre bezelerinizi küçük tutabilirsiniz. Hamurumu parçalara böldükten sonra hızlı bir şekilde bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra üzerine biraz un serpiyorum. Daha sonra buzdolabı poşetiyle bu şekilde üzerini kapattım. Üzerine temiz bir mutfak bezi de örttüm. Bu şekilde on beş dakika kadar dinlendirdim. Eğer vaktiniz varsa yarım saat kadar da dinlendirebilirsiniz. on beş dakika dinlendirdiğim hamurlarım gerçekten çok güzel bir şekilde kabardılar. Poşetin altında olduğu için kendini bir kat daha rahat salıyor. Bezeleri kenara aldıktan sonra üzerini örtmeyi ihmal etmeyin. Hemen ilk hazırlamış olduğum bezeden başlayarak hamurumu açma işlemine başlıyorum.
İlk başta kalın olacak şekilde e, lavaşlarımı hazırlayacağım. Bu şekilde hazırladığınız zaman çok daha kabarıyor. E, balon şeklinde e, kabarcıkları oluşuyor. Kahvaltı sofralarında bu şekilde e, bizler daha çok tercih ediyoruz. Eğer Kayseri yağlama, dürüm e, yapacaksanız aynen bu hamurdan e, büyük olarak hazırlayıp e, o şekilde de tüketebilirsiniz. Kanalımda birçok lavaş tarifine ulaşabilirsiniz. Mayasız olarak lavaş tariflerime gerçekten çok güveniyorum. Gerçekten yumuşacık oluyorlar. E, lavaşlarınız eğer normalde sert oluyorsa lavaşlarınızı hazırladıktan sonra pişirme aşamasında pişirdiğiniz lavaşları sofra bezinin arasında büyük bir poşetin içerisinde toplarsanız e, lavaşlar bittiği zaman hepsi pamuk gibi olacaktır. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Lavaşı yeteri kadar büyüttükten sonra lavaşı pişirirken kesinlikle tavanızın sıcak olmasına dikkat edin. Aksi takdirde lavaşınız kuruyacaktır. Hemen sizlere açmış olduğum hamurun inceliğini de göstereyim. İnce olarak hazırlamak istediğiniz zaman bu incelikte hazırlayabilirsiniz. Halbuki birçok yerde duydum, e, mayalı lavaş çok fazla açılmıyor diye. Gördüğünüz gibi güzel yoğurduğunuz zaman mutlaka açılıyor hamur. Tavayı ısıttıktan sonra kalın olan e, lavaşlarımı e, tavamın üzerine aldım. Kenarlardan kabarmaya başladıktan sonra çeviriyorum. Sürekli olarak çevirin ki güzelce kabarsın. Lavaşları pişirdikten sonra sofra bezinin arasında toparlayın. Eğer yumuşacık olmasını istiyorsanız ekstra bir poşetin içerisine de koyabilirsiniz. Lavaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarıyor. Bu arada ocağımın en büyük gözünde yüksek ateşte pişiriyorum. Hemen sizler için bir tane daha pişiriyorum. İnce olan lavaşı çok fazla göstermeyeceğim. Sadece en sonunda pişmiş halini göstereceğim sizlere. İnce olan lavaşları da aynen bu şekilde pişireceğiz.
Pişirdikten sonra dilerseniz buzdolabı poşetine koyarak buzdolabında saklayabilirsiniz. Daha sonra oda sıcaklığına geldikten sonra tavada bir iki ısıttıktan sonra istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Sizler lavaşın güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma şu anda ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.